Merhabalar Oltan Bey.
Hoş geldin Zeliş.
Ee, Maslak Şantiye'nin evrakları geldi mi?
Geliyor. Biz başlayalım.
Tabii.
Ee, Bişkek'le konuştun mu?
Konuştum. Teklifimizi inceliyorlarmış. Önümüzdeki hafta dönüş yapacaklar.
Güzel. Ee, lansman için yeni şirketlerle görüşmemiz lazım. Not al.
Tamam. İsterseniz bir liste yapabilirim.
Yap. Listede yirmi şirket olsun. Teklifleri al. Ön görüşmeleri yap. İkiye indir. Son kararı ben vereceğim.
Tabii ki. Ee, bu arada Tandars mimarlıkla ilgili bir haber düştü. Takip et demiştiniz.
Nihayet düştü mü?
Çizimleri çaldırdıkları için konsorsiyumdan çıkarılmışlar.
İnşaat sektöründe büyük şok. Tandars mimarlık isyan etti. Emeğimiz çalındı. <laughs> Hani kuş uçurtmuyorlardı. Telefon bile sokmuyorlardı içeri. Ne oldu?
Baş mimarı suçluyorlar. Nursel Aytoman. Hemen kovmuşlar kadını.
İyi yapmışlar. Ben de olsam kovarım. Hatta sadece baş mimarı değil, bütün proje ekibini kovarım. Neyse, biz işimize bakalım. Gel Ozan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Siz tanışıyor musunuz? Zeliş benim özel asistanım. Ozan da Maslak Şantiye'nin şefi.
Merhaba.
Merhaba.
Siz başlayın, ben geliyorum. Efendim Fikret. Tamam, gönder. E iyi.
Ee, Zeliş, ben e, geçen gün teknenin orada söylediklerim için özür dilerim. Biraz ileri gittim.
Biraz mı? Bana ne ima ettiğini hatırlıyorsun değil mi?
Tamam, biraz değil, fazla ileri gittim. Haklısın. Haddimi aştım. Özür dilerim. Ee, yalnız senin <laughs> elin de ağırmış bayağı.
O tokat için özür bekliyorsan dilemeyeceğim.
Yo yo, hak ettim.
Fazlasını da hak ettin. Ee, Oltan Bey siz başlayın demişti de orada mı evrak?
Ee, hı hı, burada.
Ee, stoklardan başlayalım, muhasebeden mi? Bence önce stoklar.
Oğlum yavaş. Yavaş ye şunu ya. Boğulacağım bak ha. Hık diye gideceksin sonra.
Tokada gel tokada. Nasıl yedin silleyi?
Ya ben biraz imalı konuştum galiba. Hatta biraz değil, biraz fazla imalı konuştum.
İmalı derken?
Yani Oltan senden yaşça büyük değil mi? Böyle paraya pula, lükse alışırsan eski hayatın çekilmez olur. Ya böyle saçma sapan bir sürü şey söyledim işte kıza salak gibi.
Yuh. Yuh be oğlum. Söyledin mi bunları gerçekten?
Ya tamam oğlum ya. Söyledim işte. Hem zaten boşu boşuna o kadar laf etmişim. Kızın Oltan'ın öyle bir durumu yokmuş ki.
Sabah akşam neden teknesindeymiş o zaman?
Oğlum kız Oltan'ın özel asistanıymış çünkü. O yüzden sabah akşam gidip geliyormuş. Ya sen de sürekli gazlıyorsun beni bak hepsi senin yüzünden ha.
Yapma ya. Asistanıymış demek. O zaman büyük rezil oldun kardeşim.
<laughs> Ya olursam olayım ne olacak? Oğlum sevgili değillermiş diyorum sana. Yani Zeliş'le Oltan birlikte değil. Ya rezil de olurum, sefil de olurum. Umurumda mı sence benim bu saatten sonra?
Bak bak kardeşime bak sen ya. Sen bayağı takıksın bu kıza. Havada aşk kokusu var. <laughs> Oltan'la çalışıyorsa siz de sık sık karşılaşırsınız belki.
Hı? Bugün karşılaştık zaten.
Hadi ya, özür dileseydin.
Ya diledim oğlum, dilemez olur muyum? Diledim tabii ki.
Kabul etti mi?
E gibi. Yani işte etti de yetmez. Benim bir şekilde Zeliş'in gönlünü almam lazım.